Sabahtan beri G T A'da Ne kadar korkunç. Eyvah, benim kartlar gitti arkadaşlar. Kartlarımı yazalım sanırsın. Lazerim işe yaramadı. Kartlar gitti. Tamam tamam.
Evet.
Lazerim işe yaramadı.
Şimdi şu tuşa basalım.
Lazerim işe yaramadı.
E, ayarlar yapalım. Skoru çekelim. Tamamdır.
Ne kadar kolaymış.
Tamam. Şimdi şu tuşa bastık mı oldu. Aa, hadi ama başlasın şu artık. Hadi gidin şunları alın. Aa, ee. Ne zormuş bunları taşımak. Tamam. Hadi malzemeleri taşıyın. Malzemeleri götürmeli. Ha? Yağmur yağmaya başlıyor sanırım. Ha? Bas. Ne malzemeler geliyor? Ah. Bu kim böyle? Bu da ne? Yok artık. Ne oluyor? Yine şimşek. He? Yine mi? Umarım korkunç bir şey çıkmaz. Ee, basayım mı? Aa, dayanamıyorum. Ee, basacağım. Ne gelecek bakacağım. Benim adım Ömer. Bu Ömer değil mi? Ah! Oğlum bunu. Ah, ah, ah. Benim adım Ömer. Beni yenemezsiniz. Alın bunu. Ah! Oh. Olamaz. Kaçsam iyi olur. Hayır. Kaçmayacağım. Silahları alacağım. Ah! Alın şunu. Bana Ömer Kurt derler. Alın bunu. Ah! Ah!
Şimdi sen görürsün. Al bunu. Ah.
Derece. Armut pişiyor.
Eh. Ah. Beni yenebileceğini mi sandın? Ah. Kendi adamlarını öldürüyorsun. He. Olamaz. Hadi. Hadi. Hadi Ömer. Yapabilirsin. Ah. Al bunu. Al bunu. He? Olamaz. Ah. Dev geldi. Hemen kaçmam gerek. Ah. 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 Kaç. Ah. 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 Al bunu. Ah. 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 Al bunu. Ah. Kaç kişi kaç kişi geliyorsunuz siz? Bana Ömer derler, tamam mı? Beni yenemezsiniz. Sarı kan diye bir şey mi olur? Al. Bu dev de ölmüyor. Ah, mermisi bitti. Olamaz. Hadi Ömer, başarabilirsin. Alın bunu. Ömer, be, benim adım Ömer. Beni yenemezsiniz. Alın bunu. Olamaz. Al, al, gel. Ne var? Bes, Yeah. Alın lan bunu. Ulan. Ulan bu nasıl bir şey? Bazı kişilerin kanları sarı. Bana Ömer derler. Alın bunu. Aa! Aa! Al lan sen de onu. Hı? Hey, birazcık sessiz olur musun? Gazete okuyorum. Ne saçma bir şey.
Çok güçlü olduğuna inanıyordu.
Olamaz. Ah!
Sonrasında iki tane kamyon Ortasına geçip onları birbirinden ayırdı.
Ne, ne konuşuyorsunuz lan siz? Sizin diliniz ne lan? Aman aman lan. Aman. Ulan ne diyorsun lan? Lan hangi dilde konuşuyorsunuz siz? Aman aman aman. Ulan Türk kes lan sesini. Aa, çık lan üstümden. Üstümden ananı. Ah. Lan bana Ömer de lan. Aman aman. Ulan susun lan. Sizin diliniz ne? Ulan sarı kanlılar. Aa. Aman aman. Beni yenemezsiniz. Alın bunu. Ah, ikinizi de öldüreceğim. Ah. Ah, ah. Ulan sarı gözlü seni de öldürebilirsem. Ah, ama neyse. Kapı açtım. He? Vay, yeni pencere evime uygun. Şimdi hemen Google'a yazalım, alışverişe bas. Ah, ah. Ah. Ulan yeter lan, kendi dilinde konuşmayı bırak. Ah. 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 O gücüm, enerjim bitmek üzere. Ah.
Lan bu benim videom.
O yine mi sen? Hayvan.
Çocuk korkmakta haklı mı?
Ah. Ah. Yeniden başlıyoruz. Ah. Aa, konuşamıyor musun sen? Uh. Ah. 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 Ulan beni yeneceğini mi sandın lan? Hayır, köprüyü devretecek. Ha. Ah. Ah. Ah, ateş etmeyin bana. Ah. Çekil. Eh, hadi mermisi gidebilir. Al bunu. Al bunu seni kocadan. Ah. Al, al bunu. Ah. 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 Bağır, bağırma lan milletin içinde. Lan sen nasıl bir şeysin lan ananı. Ah. Bana Ömer derler, tamam mı? Beni yenemezsin koca ayak. Uh, uh, uh. Uh, uh, Yeter lan, bağırma lan milletin içinde. Çıkar lan şunu, sapla. Yendim işte. Sonunda. İntikamımı aldım. Sen de kimsin?